Selam, masamıza bıraktığın kitaba bakıyoruz. Safa Kaçmaz'dan Tevrat, İncil ve Kuran'ın Mezopotamya Yazın Kaynakları. Bu kitap bizi e, oldukça sarsıcı bir yolculuğa çıkaracak gibi duruyor.
Hem de nasıl?
Üç büyük dinin temel anlatılarını alıp onları bambaşka bir yerden, yani alışılmışın tamamen dışından okumamızı istiyor. İlahi bir vahiy ya da mitolojik bir masal olarak değil.
Aynen öyle. Mezopotamya'daki Sümer ve Akad toplumlarının sosyal yapıları, ittifakları ve ritüelleri üzerinden okumayı öneriyor.
Yani resmen diyor ki din dediğimiz şeyin kökeninde bambaşka bir dinamik var.
Kesinlikle. Kitabın ortaya koyduğu tez bir nevi kutsal metinler için Rosetta taşı sunma iddiasında. Diyor ki, bu metinlerdeki semboller, kurallar, hatta tanrısal anlatılar aslında bu iki antik toplum arasındaki evlilik, çocuk paylaşımı, ürün ve iktidar mücadelelerinin sembolik birer kaydı.
Evet. Yani aslında bu sohbette şunu deşeceğiz. Kutsal metinlerde okuduğumuz her şey bu iki kabilenin arasındaki pazarlıkların bir şifresi olabilir mi? Bu okuma bütün bildiklerimizi temelden değiştirebilir.
Tam olarak öyle.
O zaman hemen zihnimizi en çok kurcalayan yerden başlayalım, o meşhur hikaye. Peki ya Adem'in cennetten kovulmasına neden olan o yasak meyve aslında bildiğimiz anlamda bir meyve değilse, ya ardında çok daha sarsıcı bir toplumsal ritüel yatıyorsa?
Tamam, bu inanılmaz bir başlangıç noktası. Ama önce bir adım geri gidelim. Bu kadim metinleri binlerce yıldır süregelen yorumlardan bu kadar farklı okumamızı sağlayan şey ne?
Hı hı. Safa Kaçmaz'ın bu şifreleri çözmek için kullandığı anahtar tam olarak nedir?
Yazarın sunduğu anahtar aslında basit bir varsayıma dayanıyor. Tüm bu sembolik dilin temelinde birbiriyle hem rakip hem de müttefik olan iki temel toplum biriminin olduğunu kabul etmek.
İki toplum.
Evet, kaynaklarda bu ikilik şöyle tanımlanıyor. Bir tarafta Akad toplumu var. Onlar gök, sağ, beyaz, güneş, çobanlık ve kuzey gibi kavramlarla sembolize ediliyor.
Anladım. Diğer tarafta da Sümer toplumu olmalı o zaman, tam zıt kutupta.
Onlar da yer yani toprak, sol, kara, ay, tarım ve güney ile temsil ediliyorlar.
Aynen öyle.
Yani bir yanda göksel çobanlar, diğer yanda yersel çiftçiler. Bu ayrım birçok mitolojide var aslında.
Var evet.
Ama yazarın asıl vurguladığı nokta şu. Bu sadece soyut bir iyi, kötü ya da aydınlık karanlık savaşı değil. Bu semboller iki gerçek insan topluluğunun sosyal, ekonomik ve siyasi ilişkilerini anlatıyor.
Gerçek ilişkileri yani.
Evet, aralarındaki gerilimi ve ittifakları. Mesela sağ-sol kavramlarının gündelik hayattaki ve dini yeri bile bu ikiliye dayanıyor olabilir.
Bir dakika, bu biraz e, zorlama bir yorum gibi gelmiyor mu kulağa? Yani gündelik bir sağ elinle ye tavsiyesinin kökenini binlerce yıl önceki bir kabile ittifakına bağlamak çok iddialı bir sıçrama değil mi?
İlk başta öyle gelebilir ama yazar şöyle kuruyor bağlantıyı. Bu sadece bir tavsiye değil, bir statü göstergesi. Akadlar baskın taraf olduğu için sağ ile ilişkilendirilen her şey üstün, kutsal ve doğru kabul ediliyor.
Hı hı.
Sümerlerin tarafı olan solsa ikincil, hatta bazen tekinsiz görülüyor. Düşünün, Kur'an'da amel defteri sağdan verilenler cennetlik, soldan verilenlerse cehennemlik olarak tanımlanır.
Doğru, evet.
İşte bu, o binlerce yıllık toplumsal ayrımın dilde ve inançta bıraktığı derin iz olarak yorumlanıyor. Bu anahtarı bir kere kabul ettiğinizde metinlerdeki birçok anlamsız görünen detay anlam kazanmaya başlıyor.
Anladım. Bu anahtar teorisi cepte. Aklıma takılan ilk şey en başta sorduğumuz o yasak meyve meselesi.
Evet.
Eğer her şey bu Sümer-Akad çekişmesinin bir sembolüyse, ilk günah hikayesi bu anahtarla açılınca karşımıza ne çıkıyor?
İşte kitabın en çarpıcı ve belki de en rahatsız edici iddiası burada. Yazarın analizine göre metinlerdeki meyve kelimesi aslında rahmin ürünü için kullanılan bir metafor.
Rahmin ürünü mü?
Evet, yani bir çocuk veya bebek.
Bir saniye, bir saniye durup düşünmem lazım. Yani sen diyorsun ki binlerce yıldır bize anlatılan ilk günah hikayesi Adem'in bir elma yemesinden ibaret değil.
Değil.
Bir yamyamlık ritüeliyle mi ilgili? Bu sadece ağır değil, her şeyi temelden sarsan bir iddia.
Oldukça sarsıcı, evet.
Bu nasıl mümkün olabilir? Yazar metinlerde buna dair nasıl bir kanıt buluyor?
Kanıtlar birkaç katmandan oluşuyor. Teze göre Adem'e konulan yasak, oğullar olarak anılan bir dini grubun uyguladığı ritüelistik çocuk yamyamlığından, yani bebek yiyiciliğinden uzak durması içindi.
İnanılmaz.
Yılan ve Havva, ki yazar bunların Sümer-Akad ittifakının diğer kanadını temsil ettiğini öne sürüyor, Adem'i bu ritüele teşvik ediyor.
Neden?
Çünkü inanışa göre bu ritüel aracılığıyla bilgi olunacağına, hatta tanrılaşılacağına inanılıyordu. Tanrı'nın bilgiyi yasaklaması da bu yüzden.
Bu Tanrı'nın Adem'e söylediği yersen ölürsün uyarısını da farklı bir boyuta taşıyor. Çünkü Adem meyveyi yiyor ama fiziksel olarak ölmüyor.
Aynen.
Yıllarca yaşayıp çocukları oluyor. Bu çelişki hep kafamı karıştırmıştır.
Tam da bu noktada yazar önemli bir ayrım yapıyor. Buradaki ölüm fiziksel bir ölüm değil, kurban edilmek üzere belirlenmiş bir ölümlü oğul statüsüne geçmek anlamına geliyor.
Yani bir statü değişikliği mi?
Kesinlikle. Adem bu ritüele katılarak yaşayan statüsünden çıkıp her an kurban edilebilecek bir ölümlü haline geliyor. O an ölmüyor ama artık kurban kastına dahil olmuş oluyor.
He, o zaman o yaşam yiyeceği ve ölüm yiyeceği kavramları da buradan mı geliyor? Kaynaklarında bu kavramların altını çizmişsin.
Kesinlikle. Bu kavramlar Mezopotamya dini literatürünün temelini oluşturuyor.
Bir topluluk için yaşam yiyeceği olan bir şey, ittifakın diğer tarafı için ölüm yiyeceği olabiliyor.
Anladım.
Yazar, bu izlerin daha sonraki dinlerde sembolik olarak devam ettiğini iddia ediyor. Mesela İsa'nın son akşam yemeğinde havarilerine ekmek için bu benim etim, yaşam yiyeceğidir demesi veya şarap için bu benim kanım, yaşam içeceğidir demesi ya da Kabe'deki zemzem suyunun yaşam suyu yani ab-ı hayat olarak kabul edilmesi.
Evet. Hepsi aynı kökene mi bağlanıyor?
Hepsi o kadim Mezopotamya ritüellerinin binlerce yıllık yansımaları olarak yorumlanıyor.
Bu okuma biçimi her şeyi alt üst ediyor. Sadece hikayelerin anlamını değil, dinlerin tarihsel sıralamasına dair algımızı bile temelden sarsıyor.
Kesinlikle.
Genellikle Yahudiliğin Hristiyanlıktan önce geldiğini kabul ederiz ama bu analiz sanki bambaşka, hatta tam tersi bir şey söylüyor.
Evet, bu da kitabın en radikal sonuçlarından biri. Yazar, dinlerin kavramsal gelişimini temel aldıkları toplumsal evrim aşamalarına göre yeniden sıralıyor. Ve bu sıralama bildiğimiz kronolojiyle tamamen çelişiyor.
Nasıl yani? Hristiyanlık kavramsal olarak nasıl daha eski olabilir?
Şöyle açıklıyor. İki temel toplumsal aşama var. Birinci ve daha ilkel olan aşama, ölümlü oğul dönemi.
Ölümlü oğul.
Bu aşamada iki toplum arasındaki evlilikten doğan oğul, kurban edilmek üzere baba tarafına veriliyor. Yani ortada bir baba ve kurban edilecek bir oğul var. Toplumsal yapıyı yansıtıyor.
Ve bu daha eski bir aşama.
Evet, yazar bunun daha erken bir toplumsal aşama olduğunu savunuyor. Çünkü henüz miras hukuku gibi daha karmaşık yapılar gelişmemiş, kabileler arasındaki çocuk paylaşımı sorunu en vahşi yöntem olan kurban ritüeli üzerinden çözülüyor.
Peki ikinci, yani daha gelişmiş aşama ne? Yahudiliğin temelini oluşturan yapı nasıl ortaya çıkıyor?
İkinci aşama, yaşayan oğul dönemi. Toplum geliştikçe ve insan kurbanlı ritüeli yavaş yavaş sembolikleşmeye başladıkça çocuklar üzerindeki paylaşım kuralları da değişiyor.
Artık kurban edilmiyorlar yani.
Hayır, bunun yerine miras ve aidiyet üzerinden paylaşılıyorlar. Büyük oğul yani babanın mirasçısı ve küçük oğul yani ana tarafına ait olan oğul ayrımı ortaya çıkıyor.
Tevrat'taki Yakup ve Esav hikayesi.
Tam da o. Yakup ve Esav hikayesi bu yeni toplumsal yapının ve miras hukukunun merkezinde yer alıyor. Yakup'un bir mercimek çorbası karşılığında Esav'dan büyük oğulluk hakkını satın alması.
Aslında bir statü değişimi.
Aynen öyle. Bu toplumsal statü değişiminin sembolik bir anlatımı.
O zaman varılan sonuç inanılmaz derecede çarpıcı. Bu analize göre Hristiyan teolojisinin temelini oluşturan baba ölümlü oğul toplumsal yapısı, Yahudiliğin temelini oluşturan büyük oğul küçük oğul miras hukukundan daha eski, daha ilkel.
Kavramsal olarak evet.
Yani kavramsal olarak Hristiyanlık Yahudilikten önce geliyor.
Aynen öyle. Yazarın vardığı sonuç bu.
Bu, Hristiyanlığın bir kurum olarak Yahudilikten sonra ortaya çıktığı gerçeğini değiştirmiyor. O tarihsel bir gerçek.
Anladım.
Ama Hristiyanlığın temelindeki inanç yapısını oluşturan toplumsal ilişkilerin Yahudiliğin temelindeki toplumsal ilişkilerden daha erken bir döneme ait olduğunu iddia ediyor. Bu, dinler tarihini tamamen farklı bir kronolojiyle okumak demek.
Zihnim allak bullak oldu. Yasak meyve, dinlerin sırası, her şey alt üst oldu. Bu Sümer Akad gözlüğüyle bakınca Tevrat'taki başka hangi bildik hikayeler tanınmaz hale geliyor?
Oo, pek çoğu.
Mesela Nuh'un gemisi. O da mı aslında bildiğimiz gibi değil?
Hiç değil. Kitapta bununla ilgili de çok çarpıcı bir iddia var. Yazar, Nuh'un gemisinin su üzerinde giden bir araç olmadığını öne sürüyor.
Değilse ne peki?
Kurban törenlerinde kullanılan devasa bir kazan, bir tabut ya da tören alaylarında taşınan bir tahterevan gibi ritüel nesneleri olduğunu söylüyor.
Demek gemi bir kazan. Bu korkunç bir düşünce ama az önce bahsettiğin o ölümlü oğul ritüelini düşününce kurbanların bu kazan içinde kaynatıldığı bir tören anı canlanıyor gözümde.
Evet.
Her şey birbiriyle bağlanıyor gibi. Peki metinlerde bunu destekleyen bir ipucu var mı?
Hem de çok net bir ipucu var. Kur'an'da tufanın başlangıcı kazanlar kaynayınca olarak tasvir ediliyor.
Aa, doğru.
Bu ifade geminin bir kazan olduğu tezini doğrudan destekliyor. Ayrıca metinlerde geçen deniz kelimesinin de okyanus anlamına gelmediği, Kudüs Tapınağı'nın avlusundaki o devasa ritüel havuzuna deniz adının verildiği belirtiliyor.
Yani gemi okyanusta değil, tapınaktaki bir havuzda mı yüzüyor?
Teze göre aynen öyle. Tapınaktaki o ritüel havuzunda.
Dağ sembolü de aynı mantıkla yeniden yorumlanıyor sanırım. Peygamberlerin dağa çıkması falan.
Kesinlikle dağ coğrafi bir yükselti değil, tapınağın kendisi olarak yorumlanıyor. Zaten eski tapınaklara kutsal dağ veya ulu dağ denmesi de bu yüzden.
Yani bir peygamberin dağa çıkması tapınakta bir ritüele katılması anlamına geliyor.
Aynen. Bir yetki alması. Bu sembolleri bu şekilde okuyunca kutsal metinler bir anda bir ritüel alanının krokisine dönüşüyor.
Kitapta çok daha kişisel ve bedensel ritüellere dair de iddialar var. Senin notlarında hadım edilme konusunu görünce şaşırdım. Bunun konumuzla ne ilgisi var?
Çok yakından ilgisi var. Hadım edilme, kurban edilmekten kurtulan ilk oğulların yaşamları bağışlandığı için Tanrı'ya adanmasını simgeliyor. Bu kişiler zamanla rahip kastlarının temelini oluşturuyor.
Anladım.
Yazar burada daha da ileri giderek şaşırtıcı bir dil bilimsel iddiada bulunuyor. Türkçe argodaki top kelimesinin kökeninin bu Mezopotamya ritüellerine bağlanabileceğini söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, top kelimesi hem yuvarlak dünyayı hem de taşağı yani testisi ifade edebiliyor.
Bu bağlantı üzerinden hadım edilme ritüelinin bu kelimenin kökeninde olabileceğini öne sürüyor.
Vay canına.
Gündelik argoda kullandığımız bir kelimenin altından binlerce yıllık bu kadar bedensel ve vahşi bir ritüelin çıkabileceğini hiç düşünmezdim.
Gerçekten şaşırtıcı.
Bu insanın tüylerini diken diken ediyor. O zaman Adem ve Havva'nın cennetten kovulduktan sonra kullandığı o meşhur incir yaprağı da cinsel organları örtmekten daha derin bir anlama mı sahip?
Aynen öyle. Yazar incir yaprağının sadece bir utanma belirtisi olmadığını, doğrudan hadım edilme ritüeli ve testislerin kutsallığıyla bağlantılı bir sembol olduğunu iddia ediyor. Her şey birbirine bağlı.
Evet, en masum görünen sembollerin altında bile oldukça vahşi ve somut toplumsal uygulamaların yattığını gösteriyor.
Gerçekten baş döndürücü bir analiz. Bu sohbeti toparlayacak olursak, Safa Kaçmaz'ın bu çalışması kutsal metinlere bakışımızı kökten değiştirmeyi öneriyor.
Hı hı.
Bu metinleri artık sadece ilahi birer vahiy ya da basit birer masal olarak değil, antik toplumların sosyal evrimlerini, ittifaklarını ve insan kurbanı gibi vahşi ritüellerini zamanla nasıl karmaşık sembollere dönüştürdüklerini gösteren birer tarihsel kayıt olarak okumamızı teklif ediyor.
Çok doğru bir özet. Yazarın amacı bu metinleri yanlışlamak ya da doğrulamak değil. Onların nasıl oluştuklarını, hangi toplumsal ihtiyaçlara cevap verdiklerini ve arkalarındaki gerçek insan deneyimini anlamaya çalışmak.
Anladım. Yani bunlar aslında bir nevi antik anayasalar.
Kesinlikle. Son derece somut, sosyal, ekonomik ve politik anlaşmaların ürünü.
O zaman sana üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım.
Elbette. Şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Eğer en kutsal kabul ettiğimiz anlatıların kökeninde antik kabilelerin çocuklar ve kaynaklar üzerindeki çatışmalarını sembolik olarak çözen toplumsal anlaşmalar yatıyorsa, bu durum bugün karşılaştığımız modern çatışmalar hakkında bize ne söylüyor olabilir?
Evet.
Farkında olmadan farklı sembollerle de olsa hala aynı temel sorunları mı müzakere ediyoruz?